Anlatacak çok şey var. Hele geçen de bir şey yaşadım. Yemin ederim izahını bulamadım. Yani bir köylülük kavramı bu kadar mı kirletilir ya? Bir insan bu kadar mı iğrenç olur? Adam, ismi lazım değil, o kendini biliyor. Bir ihtiyaç hasıl oluyor. Diyorum ki beni eğer Gerze'ye ineceksen, boşta gideceksen, tenezzül de edeceksen al diyor. Bak. <laughs> Mesaj atıyorum. Haberleşiyorum. Tamam diyor haysiyet fukarası. Ondan sonra tabii benim orada pundumu kolluyor. Ben demek ki bir hacetin defi münasebetiyle efendim bahçeye iniyorum. Falancaya iniyorum, filancaya iniyorum vesaire. Bunu fırsat biliyor, vın diye gidiyor. Tabii o anda ben de programımı ona göre yapmışım. Güvenmişim. Güveni suistimal ediyor. Münafık. Belki diyor almazsam diyor burada kalır diyor. Lan ben arabayla evleneni yıllar olmuş. Benim paradan torunlarım olmuş. Evleneni çok olmuş. Elhamdülillah. Sen bana yol soruyorsun. Ama kendi değerini kendin biçiyorsun. Bana da böyle muamele et diyorsun. Adam değilsin. Neyse, özrü kabahatinden beter ya. Adam bir değil, iki değil. Söyleme sahip. Adı edilmez. Ben tabii bu tavırı bana sergilerken ne kin güdüyorum, ne soğuk duruyorum. Yine efendim sosyal diyaloğumu devam ettiriyorum. Elinden gelen bir şey varsa veriyorum, yardım ediyorum vesaire. İnsanlığımı gösteriyorum. İnsanlığa rağmen hayvan dahi olamıyor. Bak.
Verdiğim, ikram ettiğim, yardım ettiğim, karşılık efendim verdiğim, mukabele ettiğim bir anda bir ihtiyaç dolayısıyla efendim adam yolunun üzerindeyken beni alsın diye ricada bulunuyorum, mesaj atıyorum, telefon ediyorum. Adam pundunu kalıyor. Ya böyle yaparsan burada kalır mı diyor. Sana güvenerek ben kuyuya iner miyim? Yani olsa ne, olmasa ne. Ama aslarını gördüm. Asların yüzüne çıktı. Şimdi bu adam utanmıyor, sıkılmıyor. Bak nasıl bir ahlaki yozlaşmaya girmiş. Beni görünce kabahatini örtmeye çalışan çingeneler gibi "Oo, lan lan bizi görmüyorsun. Arabamızı bilmiyorsun." Bak, bak. Şerefsizliğin, haysiyetsizliğin bir dibi olur, bir sınır olur ya. Ama bunlar eksi sonsuza doğru gidiyor. Sıfırda bitmiyor ki. Yazıklar olsun. Sen böyle yaparak bana böyle davran, ben buyum diyorsun. Kendi kıymetini kendin biçiyorsun. Beni de böyle ölçün istiyorsun. Ölçeriz.